Yeah. Yeah.
Cümleten merhabalar arkadaşlar. Turnuvamız salı günü 6. ayın 6'sı 2023. Biz de şimdi burada, orada çok vakit alacağı için turnuva günü çekiliş yapmamız. Bugünden videoyu çekiyoruz, çekilişimizi gerçekleştiriyoruz, rakipleri belirliyoruz ve bunu da YouTube kanalımıza yükledikten sonra linkini sizlerle paylaşacağız katılımcılarla. Siz de kimden eşleştiğinizi görebileceksiniz. Mert, istiyorsan bir kurallardan bahsedelim.
Tabii ki.
Buyur, söz sende.
Tabii ki. Öncelikle arkadaşlar herkese şimdiden başarılar diliyorum. Herkes istediği takımı alabilecek. Ülke veya efsaneler olmayacak. En önemli kurallardan bir tanesi. Ancak burada ilk maçta hangi takım seçildiyse finale kadar o takıma devam etmek zorunda oyuncu. Burada sadece ülke ve efsaneler bulunmayacak. Bir yarı süresi 5 dakika olacak. Zorluk seviyesi en zor seviyede gerçekleşecek. İlk maçta alınan takımla devam edecek diye belirtmiştik. Maç eğer ki berabere biterse uzatmalar oynanıyor. Penaltılar olmayacak. Burası çok önemli. Penaltı kısımları burada olmayacak. Onun yerine yeniden maç başlatılacak ve altın gol yapılacak. Altın golle ilk golü atan kişi bir üst tura atlamış olacak. Diğer bir konu tabii ki de küfür ve argo kısmına çok dikkat edeceğiz. Sonuçta rakiplerimiz tanımadığımız insanlar olacak. Küfür ve argoya kesinlikle yer yok. Diskalifiye sebebi olarak bulunmakta. Diğer bir maddemizde herhangi bir sebepten dolayı TV veya makine donarsa maç sıfırdan başlıyor olacak. Herhangi bir skora bakılmadan direkt sıfırdan başlatılacak. Makine veya TV'nin donması durumunda, gelmeyen veya geç kalan yarışmacılar olması durumunda da direkt hükmen yenilmiş olacak. Rakibi bir üst tura atlamış olacak. Bizdeki kurallar bu şekilde Emre abi. Sözü sana bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, ben başladım. 32 tane yarışmacı arkadaşlarımızın ismini katlıyorum. Sen de yardımcı olabilirsin Mert.
Tabii ki abi şöyle.
Şimdi arkadaşlar ilk turda biliyorsunuz 16 maç oynanacak 32 kişi olduğumuz için. Biz şu şekilde ilerleyeceğiz. Birinci maçı çektikten sonra arka en son maça geçip 16. maçı çekeceğiz. Ardından yine ikinci maçı, sonra 15. maçı diyerek çekilişimizi tamamlayacağız. Evet. Şimdiden iyi olan kazansın ki arkadaşlar bu ilk turnuvamız ama son turnuvamız değil. Hedefimizde tabii her salı günü bir turnuva düzenlemek var. Ama tabii olabilir. Belki bir salı sarkar, bir şey olur.
Tabii ki.
Yani asıl benim hedefim yılda 32 turnuvayı gerçekleştirip bu yıl sonu bu 32 tane şampiyonla bir yılın bütün şampiyonlarıyla bir turnuva gerçekleştirmek ve orada tabii ki güzel bir ödül verme şartıyla.
Tabii ki. Şampiyonlar Ligi'ni kurmak orada. Evet ilk.
O zaman arkadaşlar şimdiden hayırlı uğurlu olsun dedim. Çekilişimizi yapalım. Oldukça profesyonel yapmaya çalışıyoruz. Bakalım. Hazır mıyız Mert?
Hazırız abi. <laughs>
Başlıyoruz arkadaşlar. Ve birinci maçın ilk Umut. Şimdi ilk maçımızın Umut'un rakibini çekiyorum. Mert Karaman. Şimdi 16. maçı çekiyoruz. İlk okuduğum isim bu arada ev sahibi oluyor. İkinci okuduğum isim de evet 16. maçın ilk Çağan. Çağan Y. 16. maçın ilk oyuncusu. Çağan'ın rakibi Eray Turgut. İkinci maç. 2 numaralı maç. Ev sahibi Gökhan. Gökhan'ın rakibi Eray. Evet. 15. maçı çekiyoruz. Ev sahibi Umut T. Bu T bizim için bir kısaltılma.
Soy isimlerden dolayı, KVKK'dan dolayı.
Ben şöyle söyleyeyim. Tekel Umut. Umut'un rakibi
Evet. Murat.
Murat Han. Evet. 3. maç. Ev sahibi Levent. Levent'in rakibi Bora Ekinci. 14. maçı çekiyorum. Ev sahibi Emircan E. Emircan'ın rakibi Ege. 4. maç ev sahibi Yusuf. Yusuf'un rakibi Hüs, yani bizim Hüseyin. 13. maçın ev sahibi Nihat. Nihat'ın rakibi Kerim. 5 numaralı maçın ev sahibi Harun. Harun'un rakibi Fazıl. 12 numaralı maçın ev sahibi bizim İlter.
İlter, evet. Güçlü ekiplerden bir tanesi İlter'de.
İddialı bir arkadaşımız. İlter'e karşı oynayan kardeşimiz Yücehan. 6 numaralı maçın ev sahibi Neco. Yine iddialı bir kardeşimiz mi?
Evet, Neco da ses getireceklerden bir tanesi.
Yıllarını vermiş
<laughs> Yıllarını vermiş.
matematik hocamız.
<laughs> Evet.
Hocamızın rakibi Yiğit. Evet, 11 numaralı maçın ev sahibi Fatih Duman. Fatih Duman'ın rakibi Mertcan. Mertcan. Bir tane de sen çek Mert.
Hemen çekiyorum.
7 numaralı maçın ev sahibi.
İrfan. Hemen rakibini de çekiyorum abi. İrfan'ın rakibi için 7. maçımız için Ersin.
10 numaralı maç ev sahibi Emir. Emir'in rakibi Mert K. 8 numaralı maçın ev sahibini çekiyoruz. İsimler azaldı. Eren Çelik. Eren'in rakibi Enes. Ve iki isim kaldı. 9 numaralı maçın ev sahibi Mirkelam. Ve son olarak da Mirkelam'ın rakibi Furkan. Evet arkadaşlar, Berlin PlayStation Cafe'nin FIFA 23 turnuvasının ilk çekilişini gerçekleştirmiş olduk. Dediğim gibi bunu eğer o gün yapsaydık çok vaktimizi alacaktı ve dolayısıyla kalabalık olacak burası. YouTube vasıtasıyla size paylaşalım dedik. Ben kendi adıma bütün arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Amacımız eğer başarılı olursak, güzel geçerse bunu hep her hafta tekrar etmek.
Her hafta salı günü yine aynı şekilde devam etmek.
Ben şimdilik teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım güzel bir turnuva geçiririz hep beraber. Son olarak Mert, aslanım sana bırakıyorum.
Ben de tüm yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum şimdiden. İyi olan kazansın. <laughs>
İyi olan kazansın. Görüşürüz arkadaşlar.